Buyurun.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nce engelli liftli araç alım işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ihale olarak yapılan ihalemize Intrex AŞ tarafından teklif verildiği gözüküyor. İsteklinin teklifini açıyoruz. İsteklinin teklifi 5.197.000 Türk Lirası. Uygun diyoruz teklifine. Teminat mektubu iki tane yatırdığı gözüküyor ayrı ayrı. Miktarları yeterli gözüküyor. Uygun diyoruz. Son olarak yeterlilik bilgileri tablosunu açıyoruz. Tablonun doldurulmuş olduğunu gördük, var diyoruz. Teklif veren isteklinin teklifini başarılı açtık ve idaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet 5.533.333 lira 34 kuruş. Katılımcıya teşekkür ederiz.